Evet dostlar, C D Projekt Red ünlü oyun markalarına ev sahipliği yapan bir firma. yedi yıllık emek, bir sürü sponsor, milyonlarca dolar harcanan para, hepsi boşa gitti buralar. Evet, yanlış duymadınız, boşa gitti. Cyberpunk bugün itibarıyla P S dört platformundan, yani P S, PlayStation platformundan kaldırılıyor.
Good morning, Night City!
Bunun altında sebep, altında yatan sebep neydi?
Yesterday's body count lottery rounded out to a solid and sturdy thirty.
Altında yatan sebepler e, birçok sebep vardı.
ten out of Heywood, thanks to unabated gang wars.
Oyun çok güzel.
One officer down, so I guess you're all screwed, 'cause the N C P D will not let that go.
Konu çok güzel. Yani tasarımlar çok güzel, çizimler çok güzel, senaryo çok güzel ama donma sorunları, takılma sorunları, hata sorunları bir türlü bitmek bilmiyordu.
Got another blackout in Santo Domingo. Netrunners are at it again, poking holes in the power grid.
Acaba bunu yayınlarken akıllarında ne vardı?
While over in Westbrook, trauma team scraping cyber-psycho victims off the pavement.
Hani daha önce test etmediler mi? Hani yeter kadar hani donanımdan geçmedi mi? Bilemiyorum ama hani bu oyun e, hak ettiği değeri hiçbir zaman bulamayacak bence.
And in Pacifica, well, Pacifica is still Pacifica.
Bulamadı da. Hani e, daha fazlasını bekliyorduk.
This has been your man, Stan.
Hani biz oyun dünyasında e, hani online tarafı da gelir diyorduk.
Join me for another day in our city of dreams.
G T A gibi olur. Hani e, bir uzay teması olur. Uçarız, kaçarız, vururuz diyorduk. Ama maalesef Cyberpunk'a PlayStation'da veda ediyoruz buralar. Bu videomuzda bu kadar videoydu. Bir bilgi videosuydu. Esen kalın, oyunla kalın. Hadi bakalım.